class'a geliyorum, tamam bak. Şöyle söyleyeyim. Lost Ark'ta beş farklı class var. Bu beş farklı class alt klasmanlara bölünüyor. Yani bunun altında üç tane var. Bunun altında üç tane olacak. Bunun altında üç, bunun altında üç, bunun altında üç. Warrior'ın altında Berserker, bildiğimiz hani kılıçla D P S atan bir class. Paladin daha çok supportive, healer. E, Gunlancer'da daha çok tank hani. Böyle ayırmışlar. Daha sonra ikinci class'ımız yum-, yımrıkçılar. Bunları yımrıkçılar diyeceğim bundan sonra. Striker, Wardancer, Scrapper ve Soul First, First var. First değil mi? Yanlış okam-, okumuyorum. Soul First. Soul Fist. Pardon oğlum. First ne ama? Onun dışında Gunner var. Gunner'lar var. En iyi Gunner, Gunner, e, Gunslinger diye duydum. Ayın sekizinde çıkacak. Ay satın alırsan. Bak şimdi. Böyle bölünüyorlar, tamam mı? Bu Bard mesela healer ama light healer. Sorcerer bildiğimiz mage işte. Bir de iki farklı şey klası var. Assassin klası var. Shadow Hunter ve Deathblade var. Shadow Hunter savaşlarda da güzel, Dungeon P V E kısmında da güzelmiş. Blade Hunter daha çok olayın P V P kısmında diye duydum. Lost Ark'ı deneyen, oynayan Rusya serverındaki arkadaşlardan. Onun dışında benim oynayacağım bu Paladin'e gelelim. Şimdi Paladin'in böyle aşağıda skill'lerini gösteriyor, tamam mı? Sarılar daha çok supportive skill'leri, maviler daha çok atak. Bütün klaslar damage vuruyor. Pay to win değil, yok. Pay to win'lik bir olayı yok. Ama pay to skip var yani. yüzde on adam X P şeyi veriyor. Pa-, şey bu şeyle. Ne o? Platinum muhabbetiyle. Oğlum bak, Paladin'e bu kadar hype'landım. Niye diyeceksin? Kanka ben bütün oyunlarda mage oynuyorum. Bu oyunu hangisini? New World'ü mü? Lost Ark'ı mı?
New World'ü savaştan savaşa. New World ekipsiz biraz zor kanka bu saatten sonra ya. Dönüyoruz Lost Ark'a bro. Yapacak bir şey yok Alp yani. New World'e yine güncelleme gelecek de. New World adam olacak da. Bak bak şu çok iyi çok iyi çok iyi. Bir saniye size izletmem lazım. Bak şimdi. Alanda stun atıyor, tamam mı? Bir tane paladin çağırıyor. Kılıçla döndürüyor falan. Bunları hep skill'lerini izledim. Bunları hep öğrenmeye başladım. Berke gelişiyor. Berke Lost Ark skill'i açıldı. Berke de Lost Ark skill'i açıldı bro. Gunlancer bayağı tank bu arada. Bütün klaslar hasar vuruyor. Altta New World yazıyor bro. Biliyorum biliyorum, New World oynuyor zaten Niko. Fire Bullet'ı var böyle. Pompalıya kılıç aynı zamanda pompalı bro. Tak tak. Geçiyorum diğer klasa. Başka var mı? Mesela neyi merak ediyorsunuz? Soulfist'i ben çok merak ettim ya. Dur bakayım. Lux ultisi atıyor. <laughs> Harbi Lux ultisi atıyor bunu. Aa, tak. Ya bilmiyorum kanka. Sardı bu arada ya. Bu arada Gun bunun skill'lerine de bakmadım yani. Şu an sizle beraber bakıyorum. Ulti barı falan var karakterlerin. Hasar vurdukça falan, hasar yedikçe ulti barın doluyor. Ulti atıyorsun sonrasında. En yüksek D P S'i bu karakter çıkartıyormuş. Etrafı yıkılıyor mıkılıyor falan. Tatlı bu arada ya. <laughs> Oğlum çok iyi bu. Oynamadık mı bir Düfenk? Okçu klası nasıl mı yok? Kanka her her yerde de okçu klası koymasınlar. Ne olur ne olur. Ne olur. Ben bir de bunu çok beğendim ya. Napalm atıyor ya. Tak tak koyuyor. Bir de makinalı koyuyor böyle yere. <laughs> Baksana. Flamethrower var. Oynadım bu arada bu klası.
Flamethrower var. Oynadım bu arada. Hiç alakası yok. Flamethrower varsa ben de varım birader. <laughs> O Flamethrower oynanacak. Öyle bir şey yok. Kanka yani na- nasıl diyor deniyordu lan bu M M O R P G şey, yukarıdan bakış. Bu arada okçu var lan. Okçu var oğlum. Nasıl yok? Diablo gibi, evet evet evet. Tepeden bakış. <laughs> Türk Türkçesi tepeden bakış. İngilizce bir karşılığı vardı, onun da aklıma gelmedi şu an ya. Golden Eye. Bu da ultisi galiba Golden Eye. Okçu da var bro. Bak, Sorcerer'ın yeteneklerini göstereyim. İzometrik, aynen izometrik bakış açısı. Doğru. Doğru. Teşekkür ederim. Perspektif bakış açısı kanka. İzometrik perspektif. Oğlum şu meteor yağmasına bak lan. <laughs> Perspektif olmazsa duramazsın. <laughs> Perspektif önemli. Bak. Bard'ı göstereyim bir de. Bard'da Light Healer. Paladin bayağı Heavy Healer. Bu da Light Healer gibi düşünebilirsin. Bayağı takım makım bufflıyor. Yalnız çok çok parlayacak. Hack and Slash. Hack and Slash. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu arada bütün karakterler D P S atıyor. Tank da olsan, healer da olsan, ne bileyim, hepsi hepsi D P S atıyor. altmış lira. En basic paketi altmış lira. altmış lira bir şey mi? Yani verilir kanka. Asas'ı oynamak isteyenlere bir de Asas'ı göstereyim. Bu karakter hem P V E'de hem P V P'de çok iş yapıyormuş bu arada, onu söyleyeyim.
Bu arada şey de söyleyeyim. Mesela bunların skill ağacında farklı dallar var, tamam mı? Aşağı doğru evrilen. Hangi daldan gidersen skill'in farklı özellikler kazanıyor. Bekleme süresi değişiyor. Yeteneğin mesela çok az alan vuruyorsa daha fazla vuruyor. Veya genişliği artıyor falan. Gittiğin dala göre skill'lerin farklılaşıyor. Aynı skill'i kullanıyor olabilirsin başkasıyla ama sen sağdan gitmişsindir mesela, adam soldan gitmiştir. İkinizin de skill'i farklı gözükecek bro. Anladın mı? Biraz biraz o yönde. Hani çeşitlilik daha çok. Bir klas oynuyorsun ama bir klasın içinde şöyle söyleyeyim. Yaklaşık bir üç dört klas daha var. Metin iki be- bedensel, zihinsel. Evet evet. Ya ona benziyor evet. Doğru, haklısın. Burayı da YouTube'a sallarız. Lost Ark'a beklerim YouTube. Oynamak isteyen, bizimle beni takip eden, belki beraber oynayabiliriz, kafamız uyuşuyor diyen arkadaşlar varsa Lost Ark'ta buluşabiliriz. Güzel bir eskiden de Lost Ark oynayan bir ekip olduğu için en azından yönlendirilme olanağınız olur. Nasıl level kasacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz? Hangi dungeon'a girmem lazım? P V E'de ne yapmam lazım? P V P'de ne yapmam lazım? Bunların hepsi önemli şeyler. Karakter kasarken, gelişirken. New World'ü ta- tadında oynayacağız. Dadında. Dadında oynayacağız artık. Ne yapayım kanka? Ya ne yapayım? New World'e de girerim. New World'e yeni içerik gelsin. Hay YouTube bu videoya beş yüz milyon beğeni alırsa Void Zırh'la mutasyon gireceğiz. New World bir şey getirmedikçe ben ne yapayım? Yani yeni haritanın gelmiş olması lazım şu an mesela. Mutasyonun iki hafta önceden çıkmış olması veya bir ay iki ay önceden çıkmış olması lazım. İçerik lazım bro. Kafayı yiyorum aynı şeyleri yapmaktan. Kral neden mutasyon girmiyorsun? Mutasyon keylerimizi haftaya kullanacağız biz. Burada yapamayız. Haftaya Dynasty gelirse gene size bekleyeceğiz kanka. Daha çok key, daha çok key, daha çok key. Key daha çok key. Her zaman K K K.